Merhabalar. Deneme dersimize hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Malum e, korona virüsü nedeniyle bütün dünyayı sarsan e, derslerimizi artık yüz yüze değil maalesef uzaktan online bir biçimde devam ettireceğiz. İnşallah bu süreci en kısa sürede atlatırız ve e, sizlerle birlikte tekrar e, okulumuzda, sınıfımızda yüz yüze beraber eğlenerek öğrenmeye devam edebiliriz e, diye umut ediyorum. Bu arada da kendinize lütfen e, sağlıklı bir şekilde iyi bakın. E, Türk Gölge Tiyatrosu Karagöz'e geçmiştik en son hatırlarsanız e, ve Gölge Tiyatrosu'nun tarihi konusunda e, şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum ben aslında. Yeniden en son işlediğimiz dersten tabii ki itibaren olmak üzere. E, Gölge tiyatrosu neydi? Gölge tiyatrosu genellikle deriden kesilmiş bir takım insan, hayvan veya işte eşya tasvirlerinin e, bir perde arkasından ışık verilerek gölgelerinin özellikle beyaz perde üstüne düşürülmesiyle e, oynatılan bir e, gölge oyunuydu. Ve bunun nerede doğduğuyla ilgili biliyorsunuz birden fazla e, görüş vardı. Temelde bunları iki, iki e, ana kısıma oturtabiliyoruz. Bunlardan ilki işte Asya'dan doğup e, çeşitli göç, savaş vesaire gibi nedenlerle Avrupa'ya taşındığı. İkinci e, görüş ise çok az, bu zayıf bir ihtimalle de bu. Avrupa'dan doğup yine e, çeşitli vesilelerle Asya'ya taşındığı ile ilgili e, yaklaşım e, sergilenmişti. E, genellikle e, işte Asya'dan çıkıp e, çıktığı noktasındaki görüşler ise gölge oyununun daha çok büyüsel, dinsel kökenlerden kaynaklandığıyla e, ilgiliydi. E, yine gölge oyunu köy seyirlik oyunlarındaki gibi tabii ki başlangıçta yine e, kökeni arkadaşlar e, din ve büyü, büyü ritüeldi, daha çok mitik kökenleri de vardı. Ve yazılı kaynaklara baktığımız zaman Çin'de on birinci yüzyıla kadar kökeninin uzandığını da görebiliyorduk. Ee, Çin'de de daha çok Budacı ve Taocu efsaneler ile Çin'in tarihini e, işleyen, öykülerini işleyen gölge oyunu on üçüncü yüzyıldan itibaren Hindistan'da baktığımızda Hindu destanlarında işlendiğini görüyoruz. Daha sonra Endonezya'ya geçiyor. Endonezya'da tabii ki İslami etkiler kazanıyor on beşinci yüzyılda ve oradan da Tayland'a geçtiğini e, görüyoruz. Avrupa'da ise yazılı kaynaklara baktığımızda gölge oyununun on yedinci yüzyıldan itibaren tanındığını e, muhtemelen e, görüyoruz yine. Bunun yanında e, gölge oyunu, kukla oyununun yaygınlığı karşısında gelişme olanağı bulamamıştır. Biliyorsunuz Avrupa'da özellikle kukla tiyatrosu çok gelişmiştir. Ee, ve bu kukla tiyatrosundan dolayı da gölge oyununa çok fazla e, rağbet edilmediği e, görülmektedir yine. E, tabii Fransa'da özellikle kabarelarda Çin gölgeleri e, adı altında tiyatroların oynandığı yine yazılı metinlerde karşımıza çıkıyor. Tabii Metin And'ın bu konudaki görüşleri oldukça önemli. Ona göre gölge oyununun kaynağı Asya'dır. Özellikle Java, Hindistan e, ve veya Çin olduğu noktasındadır ve e, kuklanın e, gölge oyununun işte batıdan çıkıp doğuya doğru ilerlediğini öne sürenler olsa da e, o kesinlikle Asya kaynaklı olduğunu da ileri sürmektedir. Yine batı kaynaklı e, olmadığını, Rich'in özellikle kukla ve gölge oyunlarının batıdan doğuya gittiğini ileri e, sürdüğü görüşünü ortaya koyarak e, bu görüşünü de destekliyor. E, ancak e, işte burada e, tabii zıttını destekliyor. Rich'in e, görüşü doğru olsa bile bütün örnekleri hep kukla olduğu ve batıda gölge oyununun bilindiği üzerine hiçbir kanıt gösteremediğini e, belirtmektedir e, Metin And. Türklerde gölge oyunu, gölge oyununun Türkler arasında ilk defa ne zaman, nerede görüldüğüyle ilgili net bir tarih kesinlikle elimizde yoktur. Ee, ancak e, çeşitli bununla ilgili çeşitli görüşler vardır. Bunlardan ilki Türkler tarafından işte Bizanslardan alındığı, bunun aslının da e, yani Antik Yunan tiyatrosuna kadar uzandığı e, söylenmektedir. İkinci görüşte yine gölge oyununun Çin'de ortaya çıkıp e, işte batıya Moğollar ya da Orta Asya'da yaşayan Türkler tarafından taşındığıdır. Üçüncü ise gölge oyununun Hindistan'da ortaya çıkmış olup özellikle Budizmle birlikte Orta Asya'ya taşındığı, oradan da Türklerin onu koruyup İslamiyet'in Kabulünden sonra da Anadolu'ya getirdiği noktasında da bu görüşte yaygın bir biçimde e, söylenmektedir. Dördüncü görüş ise gölge oyununun Hindistan'da ortaya çıkmış olduğu ve e, yine e, Batı'ya özellikle Çingeneler tarafından taşındığıdır. E, beşincisi işte birinci Selim'in Mısır fethinden sonra Osmanlıların özellikle o zamanki başkenti olan e, başşehrine e, getirildiği noktasında. Altıncısı da e, özellikle Batı'dan ortaya çıktığını söyleyenler bu görüşü birazcık daha destekliyorlar. Ee, bir e, İspanya'dan göçen Yahudiler tarafından geliştirildiğini e, belirtiyorlar. Tabii onun da kökeninde yine İspanya'nın o eski İslam mirasının bir parçası olduğu dönemde özellikle e, oradaki göçen Yahudilerin e, yine e, taşıdığını e, ama bunun da kökeninin tabii Mısır olduğunu yine e, söylüyor ve Metin Ant da zaten bunu çok uzak bir ihtimal olduğunu söylüyor. Yedinci e, görüş ise hepimizin e, malum, belki sinemada da görmüşsünüzdür, Karagöz neden öldürüldü, Hacivat ve Karagöz neden öldürüldü diye e, Haluk Bilginer'in ve Beyazıt Öztürk'ün oynadığı sinema oyununda da işlenen konu. Osmanlıların ilk döneminde Bursa'da bir cami yaptırılıyor ve bu cami işte e, yavaşlıyor. Bunun sorumlusu da Hacivat'la Karagöz adındaki ilk işçinin olduğu ve daha sonra da bunların işte e, öldürülmesinin neticesinde anılarının yaşatılması amacıyla e, gölgeye yansıtılması oluyor. Tabii bu popüler efsaneyi de Evliya Çelebi de e, seyahatnamesinde bize bildirmekte. E, yine sekizinci e, görüş ise Türk gölge oyunu Karagöz'ü zaten Orta Asya'daki Türkler icat etmiştir, yapmıştır. Bunu da gelirken Anadolu'ya taşımıştır e, şeklindedir e, sevgili arkadaşlar. Karagöz ve Hacivat'a baktığımız zaman Karagöz ve Hacivat'ın gerçek kişiler mi olduğu yoksa bunlar tamamen hayal mahsulü e, kişiler mi olduğu noktasında e, net bir bilgi bulunmamakta. E, ancak bununla beraber mesela e, çeşitli görüşler var. Bazıları bunun gerçek olduğunu, bazı araştırmacılar ise özellikle bunların tamamen hayal mahsulü kişiler olduğunu da belirtmekte. Örneğin Köprülü'ye göre Karagöz tamamen e, hayal mahsulü bir kişidir. Yani gerçekte yaşamamıştır. E, Filibeli Mithat Bey ise Bursa'da özellikle Sahaflar Çarşısı'nda oturan e, kahveci Şeyh Hakkı Efendi'nin Karagöz'ün Orhaneli ilçesinde Karakeçili aşiretinden Karaoğuz adını taşıyan bir köylü olduğunu söylediğini, Fakat bu adın daha sonra arkadaşı Hacı Ayvat tarafından Karaöküz'e çevrildiğini ve e, bunu da Şeyh Küşteri tarafından Karagöz hani olarak çevrildiğini de belirtmekte e, Karagöz'le ilgili. E, tabii e, bununla ilgili kaynak da göstermekte böyle bir Karakeçili aşiretinden kişinin yaşadığı ile ilgili de belgeler sunmakta. E, yine Bursalılar arasında biraz önce bahsettiğimiz e, yine rivayete göre e, yaşayan bir kişidir ve onun mezarı Çekirge'ye giden yolun üzerindeki bir kabristanlıktaymış, yani mezarlıktaymış. Ee, İgnas Konoş da İstanbul Samatya'da özellikle Hacivat Türbesi ve Karagöz, Karagöz Tekkesi adı verilen yerlerin olduğunu e, belirtmiştir ki çok e, oldukça önemlidir bence bunlar da yine. Ee, yine pek çok rivayet var demiştik onlardan. Onlardan bir tanesi e, asıl adı Kambur Ahmet Bali Çelebi olan Karagöz. İyi bir ailenin çocuğudur. Çeşitli maceralardan sonra Kırk Kilise'nin kuzeyindeki Samakof'a gider ve demirciliğe başlar orada. Orhan Bey'in Bursa'yı fethinden sonra da Demirtaş Köyü'ne gelip yerleşir ve Orhan Bey'in Bursa'ya yaptırdığı caminin mimarı olan Hacı İvaz'da e, şey tanışır bu inşaat sırasında. Hacı İvaz o caminin mimarıdır. Karagöz de bu e, caminin taşlarını birbirine kenetleyen demirleri yapmak üzere Bursa'ya gelir. Yani demirci ustasıdır. E, çok şakacıdır Karagöz ve anlattıkları çalışanlara işini unutturmuştur görünmekten. Ve Sultan Orhan da tabii e, caminin yapımının gecikmesinin sebebini öğrenir ve mimarı azarlar. Ancak Hacivat'ın yalvarması, Karagöz'ün işte yere kapanması kâr etmez ve Karagöz'ün başı minarenin dibine, e, dibinde e, vurdurulur. Bu duruma son derece üzülen arkadaşı Hacivat ise hayata küser ve daha sonra o da bir şekilde ortadan kaybolur ve onun anısını yaşatır. Evliya Çelebi ise seyahatnamesinde Hacivat'ın Hacı Ayvat, Bursalı Hacı İvaz olduğu, Karagöz'ün ise İstanbul Tekfuru Konstantina'nın sayisi olduğunu belirtiyor. Edirne'de e, Kürbü'ndeki Kırk Kilise'de bir Mıri sahibi Kelam Cihan Kıtbiydi ve e, adına da Şofyozlu Karagöz Bali Çelebi dillerdi diye bir kayıt düşmüştür. Yani Edirne'deki kilise, kilisede bir e, üst düzeyde din adamı olduğu noktasında da e, belirtiyor. Karagöz deyince tabii Şeyh Küşteri e, bizim için oldukça önemli bir e, kişidir arkadaşlar. Şeyh Küşteri e, baktığımız zaman e, tabii bu e, neden önemlidir? Onu da belirtelim. Karagöz ve Hacivat deyince aklımıza mutlaka Şeyh Küşteri gelir. Çünkü Evliya Çelebi bir geçiş sırasında özellikle Şeyh Küşteri'nin adını zikreder musiki şinaslar arasında. Yani Osmanlı'da eski e, söylenen e, eğlencelerde özellikle. Tabii e, Şeyh Küşteri aslında Karagöz'ün bilinen en eski hayalcilerinden, yani onu oynatan yaratıcılarından da olduğu da noktasında da bazı bilgiler de e, yine mevcuttur.